Selamünaleyküm takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir tarif yapacağım. Malzemelerimiz bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı üzüm sirke, elma sirkesi, üzüm de kullanabilirsiniz. Bir çimdik tuz, bir paket kabartma tozu, bir tane yumurta. Şimdi bunu iyice çırpalım. Bir yemek kaşığı tereyağı oda ısısında. Burada beş bardak unum var. Yavaş yavaş ilave edelim. Yumuşak bir hamur olacak. Takipçilerim, kanalıma abone olun. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Şimdi takipçilerim, ben hamurunu yoğurdum böyle. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur. Şimdi bunu altı beziye bölelim. Bunu on beş dakika dinlendirelim. Görüşürüz takipçilerim. Böyle bezi yapalım. Şimdi takipçilerim, ben açıyorum.
Takipçilerim, kanalımızı sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Atıyorum, hiç izlemi, izlenmiyoruz. Onun için çok sık atmıyorum ben. İsterseniz daha sık atarım takipçilerim. Bir sürü emek ediyoruz. Şimdi takipçilerim, ben açtım. yüz elli gram tereyağı, yarım çay bardağı da zeytinyağı koydum ben. Şöyle iyice yağlayalım kenarlarını. Şimdi bunu böyle ikiye katlıyoruz. Böyle. Şimdi ben beyaz peynir kullanıyorum. Biz peynirden yanayız. Çocuklar peyniri seviyor. Biraz da maydanoz, beyaz peynir kullandım. Böyle. Çıtır çıtır bir börek olacak takipçilerim. Böyle. Şimdi böyle. Böyle içine büküyoruz böyle. Bunu da küçük sarayım.
Böyle takipçilerim. Ben birazını yaptım. Böyle. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı süreceğiz. Yumurta sarısını da sürelim. yüz seksen derece fırında yarım saat pişirelim, kırk dakika. Şimdi takipçilerim, yumurta sarısını da sürdüm. Şimdi ben üzerlerine mavi haşhaş koyacağım. Siz susam koyabilirsiniz, çörek otu koyabilirsiniz. Ben bu sefer değişiklik yaptım. Şimdi fırına gönderelim. Altı üst kızarana kadar pişirelim. Pişince görüşürüz inşallah. Takipçilerim, böreğimiz pişti. Şunun güzelliğine bakın. Harika bir börek oldu. Bir tane size göstereyim. Çıtır çıtır. Bakar mısınız? Yapıp yiyeceklere afiyet bal şeker olsun. Bak elimizde dağılıyor. Çok da güzel olmuş. Yapıp yiyeceklere afiyet bal şeker olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın takipçilerim. Allah'a emanet olun.